Merhabalar kıymetli takipçilerim, Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerimize huzur, hanemize besbereket versin. Evet kıymetli takipçilerim, bugün zincirimi çekmeden başladım. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek zincirimi çekiyorum. Ve model kurulumunu zincirin hemen üstüne başlıyorum. Çünkü modellik olacağı için anlatım modeli olacağı için. Evet arkadaşlar, şöyle güzel yavru ağzı ipim var ve bununla çok güzel, bence yeterli. Şöyle tığımı doladım. 10 tane trabzan işliyoruz. Bir ikili trabzan olarak 3 4 7 9 10. Çok güzel, çok da kolay bir model. Süveter, bolero ve 3 tane atladım şöyle bir trabzan, 1 2 tane zincir çektim, 2 tane atladım, şöyle bir trabzan daha. Evet arkadaşlar, bu sıramızı böyle gördüğünüz gibi işledim ve tekrar şöyle iki tane zincir çektim ve 1 2 ve 1 2 zincir, tekrar şöyle iki tane zincir çektim ve şöyle bir tane, bakın bu uç kısma battım.
Tekrar 1, 2 ve buradaki tek trabzanın ucuna battım. Ve tekrar buradaki boşluğa 1, 2 tane trabzan battım ve buradaki tekli trabzanın tepesine de battım ve devam ettim. Toplam 10 tane bakın bu şekilde. Çok kolay. Yani örmeyi bilmeyenler için, yeni öğrenenler için çok kolay bir model. Kolaylıkla örebilirsiniz ve kolaylıkla da her bolero, bluz, süvetere uydurabilirsiniz. Yani uygun bir model. Aynı şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Boşluklara 2 tane, tekli trabzanların tepesine bir tane, boşluklara evet, son, evet geldik. Tekrar yine 10 tane trabzanımızı işledik ve 2 tane zincirimizi işledik. 2 tane trabzanı atladık ve tepesine battık. Tekrar 2 tane ve şöyle tekrar 2 zincir ve sıra sonuna geldik. Ve çevirdim. Bakın şahane bir model. Klasik bir model. Her şeye uyum sağlayan, kolay, gösterişli bir model. Aynen tekrar boşlukları dolduruyoruz. 2 trabzan ile tepelerine bir tane trabzan, boşluğa 2 tane, şöyle tekrar Hep aynı işlemi tekrar edeceğiz arkadaşlar. Modelin kurulumu, model bu yani. Ama iyice anlaşılsın diye ben tekrar ediyorum. Ve modeli çok beğendim. Ördüğünüzde bile, yani ütü bile istemeyecek bir model. Şahane süveter, bolero, bluz, etol şal yapabilirsiniz. Modelden çeşitli örebilirsiniz. İki tane atladım. Tekrar aynı işlem. Tekrar. Evet arkadaşlar. Sıra sonuna geldik. Tekrar bir zincir çektim ve devam ediyoruz. Rengi, ipimin rengi de çok güzel. Çok modeli de gösterdi yani. Açık renk kullanmak istedim bugün. Koyulardan gittim. Dedim bu sefer açık renk kullanayım. Tekrar şöyle Devam ediyoruz. Aynı şekilde. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle boşluklara ikişer tane ördüm ve sıra sonuna geldim ve son imleğimi de ördüm. Evet. Evet arkadaşlar, bakar mısınız şu güzelliğe? Harika, kusursuz bir model oldu. Sanki ütülenmiş gibi ama ütülemedim. Yani gördüğünüz gibi elimden çıkarttım, burayı bıraktım. Çok güzel bir model. Herkese yani örnek arayanlar için tavsiye ederim bu modeli. Çok güzel bir model. Harika yani, tek kelimeyle. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın. Kanalımı takip etmeye devam edin. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Mutlu kalın.